Merhaba. Şimdi genel yeteneğin matematik kısmından devam ediyoruz. Yani on altıncı sorumuzda. Aşağıdaki sayılardan hangisinin dört fazlası çift doğal sayıdır diyor bize. Çift doğal sayılar neydi? Bir kere bu konuyu bilmek zorundayız arkadaşlar. Nelerdi? Ya rakamsa sıfır, iki, dört, altı, sekiz, sayıysa da son rakamı sıfır, iki, dört, altı, sekiz olan sayılara biz ne diyoruz? Çift sayılar, doğal sayılar diyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Aşağıdaki şıklara biz dört ekleyecekmişiz. Yani dört fazlasını alacağız ve çıkan sayı çift mi tek mi ona bakacağız. A seçeneğinde üç var. üç artı dört nedir? yedi. yedi tek bir sayıdır. O yüzden ne yaptık? Bunu eledik. B seçeneğinde yedi artı dört on bir olacak. Bu da tek bir sayı olduğu için bunu da eledik. ikiye bakıyoruz. iki artı dört altı yapıyor ve bu çift sayı olduğu için doğru cevabımız bu. Ama diğerlerine de bakalım. D seçeneğinde beş diyor. beş ile dördü topluyoruz. dokuz. Bakın dokuz da bir tek sayıdır. O yüzden bunu da eledik. Ve son şıkkımız da bir. bir artı dört beştir. beş de arkadaşlar tek bir doğal sayıdır. O yüzden bunu da eledik. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Yani iki. Geçtik on yedinci soruya. Tahtamızı bir temizleyelim. on yedinci soruda bizden on altı bin üç yüz seksen altı sayısının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru sorulmuş. Arkadaşlar bunu şıklar üzerinden yürüyelim isterseniz. Sizler de soruyu görüyorsunuz. Tek tek okuyalım ve ben okuduğumuz cümleye göre oradaki sayıyı yazayım. A seçeneğinde on altı bin, evet on altı bin üç yüz seksen altı, üç yüz seksen altı. Yukarıdaki sanki bize sorulan sorunun karşılığı bu. Ama diğerlerine de bakıyoruz. Hemen bunun başına bir yıldız koyalım. A seçeneği normalde bizim doğru şıkkımız. B on altı bin beş yüz yirmi bir. on altı bin beş yüz yirmi bir. Sorulan sayıyla aynı değil. C seçeneği yüz kırk sekiz bin, yüz kırk sekiz bin yedi yüz yirmi altı, yedi yüz yirmi altı. Bu da bize yine yukarıda bahsedilen sayıyla aynı değil. Diğer seçeneğe geçiyoruz. Yani D seçeneğine bin dokuz yüz doksan bir. bin dokuz yüz doksan bir. Bu da değil. E seçeneği yirmi beş bin yüz yirmi dört. yirmi beş bin yüz yirmi dört. Burada yıldızla işaretledik. Zaten A seçeneğinde bize verilen sayının okunuşu net bir şekilde verilmiş arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. on sekizinci sorudan devam edelim. üç basamaklı en büyük doğal sayı ile üç basamaklı en küçük doğal sayının farkını soruyor. Burada neyi bileceğiz? üç basamaklı en büyük doğal sayı. üç basamaklı en büyük doğal sayımız kaçtı? dokuz yüz doksan dokuz. Peki üç basamaklı en küçük doğal sayımız kaç? yüz. Farkını sorduğu için dokuzdan sıfırı çıkartırız dokuz, dokuzdan sıfırı çıkartırız dokuz, dokuzdan biri çıkartırız sekiz yüz doksan dokuz. Şıklara gidiyoruz. A yüz yirmi altı, B dört yüz seksen dört, C altı yüz yirmi dört, D sekiz yüz doksan dokuz, E dört yüz yetmiş bir. Bizim bulduğumuz sonuç D şıkkında kendini gösteriyor arkadaşlar. Cevabımız D. Şimdi biraz önce sorulan sorunun tam tersi sorulmuş. Bu sefer on dokuzuncu soruda birlik, yüzlük, onluk ve birlik şeklinde verilen bir sayının bize doğal sayı ve sayı şeklinde yazılmasını istemişler. Bakıyoruz hemen. dört binlik. Hemen burayı temizleyeyim, devam edeyim. dört binlik yazdık. üç yüzlük yazdık. üç onluk yazdık. Bir birlik demiş. Ve bizden bu sayının kaç olduğunu e, görmemizi istemiş. Hemen baktığımız zaman biz dört binlik, üç yüzlük, üç onluk ve bir tane de birlik olan sayıyı dört bin üç yüz otuz bir olarak bulduk. Şıklara baktığımızda A'da dört bin üç yüz otuz bir, B'de iki bin altı yüz seksen bir, C'de dört bin beş yüz kırk altı, D seçeneğinde sekiz bin beş yüz altmış iki, E seçeneğinde üç bin beş yüz altmış sekiz olan şıklardan doğru cevap nedir? A şıkkı dört bin üç yüz otuz bir arkadaşlar. Gelelim yirminci sorumuza. Asal sayılar sadece kendilerine ve bire bölünebilen sayılardır. Bu önemli bir konu arkadaşlar. Mantığımızı bil-, mantığını bilmemiz lazım. Asal sayılar sadece kendilerine ve bire bölünürler. Aşağıdaki sayılardan hangisi asal sayı değildir diye bir soru. beş. Hemen nelere bölündüğüne bir bakalım, olur mu? beşin. beşin bölenleri bir ve beş. Başka bir böleni yok. Demek ki asal bir sayı. B seçeneğine bakıyoruz. on bir. Hemen bölenlerine bakalım. on birin birdir böleni, diğer böleni de kendisidir. Yani on bir. Başka bir böleni mevcut değil. Demek ki bu sayı da asal sayı. C seçeneğine bakıyoruz. Hemen şöyle devam edeyim. on. Onun bölenlerine bakalım. bir. Bölenlerinden bir tanesi. Ok çıkartalım şuraya. iki bölenlerinden bir tanesi. beş bölenlerinden bir tanesi. on bölenlerinden bir tanesi. Bakın onun dört tane böleni var. Yani on sayısı asal bir sayı değil. Doğru cevabımızı bulduk ama diğer şıklara yine bakıyoruz. Denizli'de on yedi demiş. on yedinin arkadaşlar bir ve on yedi dışında başka bir böleni yok. Yani asal sayı. yedinin de yine bir ve yedi dışında başka böleni yok. O da bir asal sayı. Bunlardan asal olmayan hangisiydi? ondu arkadaşlar. O yüzden şıkkımız Ceyhan diyoruz. C şıkkı. Geçiyoruz şimdi yirmi birinci soruya. Faktöriyel sayının kendisinden geriye doğru bire kadar olan pozitif doğal sayıların çarpımıdır. Bize çok güzel bir örnek vermiş sorumuzda. Diyor ki dört faktöriyeli Örnek olarak vermiş. Nasıl yapılıyormuş bakıyoruz. Sayının kendisini yazıyoruz ve kendisinden küçük olan pozitif sayı çarpanı dört, üç, iki ve bir. Geriye doğru ne yaptık? Gittik arkadaşlar. Bunların çarpımıyla bulunan sayıya da bu sayının faktöriyeli deniliyor. Yukarıdaki bilgilere göre altı faktöriyelin hesaplanışı nasıldır? Bizden hesaplayın sonucu bulun dememiş. Nasıl bir yol izlendiği ile ilgili bir soru sormuş ve altı faktöriyeli seçmiş bununla ilgili. Bakıyoruz hemen şıklarımıza. altı faktöriyel için biz bir kural öğrendik. Hadi gelin biz yapalım, sonra şıklarda arayalım. altıyı yazdık kendisine. Sonra geriye doğru bire kadar gideceğiz. altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Bu da A şıkkımızda var. altı, beş, dört, üç, iki, bir diye sıralamış ve nokta olarak da çarpım işaretini koymuş. Bu altı faktöriyelin hesaplanış e, şeması. B'ye bakalım. altı, iki, sekiz, altı, bir gibi, C'de beş, dokuz, sekiz, üç gibi, D'de iki, dokuz, üç, altı, yedi gibi, E'de altı, sekiz, yedi, üç, bir gibi bir tablo çizilmiş. Ama bunlar faktöriyelin doğru hesaplanma sistemi değil. Doğru cevabımız A şıkkındaki altı, beş, dört, üç, iki ve birin çarpımından oluşan skaladır arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği. Hemen temizleyelim tahtamızı. Geçelim yirmi ikinci sorumuza. üç ile, üç ile bölünebilme kuralı şöyledir diye bir bilgi notuyla başlamış. Bunlar çok kıymetli. Muhakkak bu kısmı çok iyi anlayın ki soruyu kesinlikle firesiz çözebilirsiniz. üç ile bölünebilme kuralı şöyledir. Bölünebil-, bölünecek sayının rakamları toplamı üçün katı ise o sayı üç ile tam bölünür. Örnekte vermiş bize yüz elliyi almış ve rakamlarını toplamış arkadaşlar. Ne yapmış? yüz elli demiş. Hadi gelin rakamlarını toplayalım. bir artı beş artı sıfır. Rakamlarını topladıktan sonra topladığımız sayı üçün katıysa bu sayı üçe bölünebilir diyor. bir, beş, sıfır topladığımız zaman neyi veriyor bize? altıyı veriyor. altı üçün katı mıdır? Evet, iki katıdır. Demek ki arkadaşlar yüz elli sayısı üçe tam bölünebilir. Şimdi yirmi ikinci sorumuzda diyor ki verilen bilgilere göre aşağıdaki sayılardan hangisi üçe tam bölünür? üçe tam bölüneni, yani sayıların toplamı üçün katı olanı bulacağız. Bakalım A şıkkına.
yüz yirmi bir. bir artı iki artı bir. Topladığımız zaman ne yaptı? dört. dört üçün katı mı? Hayır. Demek ki yüz yirmi bir sayısı üçe tam bölünmez. yüz yirmi üç. bir artı iki artı üç eşittir nedir arkadaşlar? üç, altı. altı üçün katı mı? Evet, üçün ikinci iki katı. Demek ki yüz yirmi üç sayısı üçe tam bölünebilecek bir sayıdır. Bulduk şıkkımızı ama devam ediyoruz. Ola ki yanlış yapmış olabiliriz değil mi? Hepsini bir kontrol edelim. yüz bir. bir artı sıfır artı bir toplamda iki. üçün katı mı? Hayır, bölünemez o zaman. yüz kırk üç. bir artı dört artı üç. Bakıyoruz beş, üç daha sekiz, üçün katı mı? Hayır arkadaşlar, demek ki bu sayı da bölünemez. Son sayımız yüz otuz üç. bir artı üç artı üç ne yapıyor? yedi. yedi sayısı da üçün katı olmadığı için arkadaşlar bu sayıda üçü üçe tam bölünebilecek bir sayı değildir. O yüzden biz zaten şıkkımızı bulmuştuk. Sağlamalarını da yaptık. Doğru cevabımız B seçeneği. Geçtik yirmi üçüncü soruya. Bize bir kesir vermiş. Tam sayılı kesir vermiş ve işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Ee, ben bu sorudan şöyle bir şey anlıyorum. Herhalde biz bu tam sayılı kesri bileşik kesire çevireceğiz. Şıklara da baktığım zaman evet doğru anladığımı görüyorum. Hemen yazalım. iki tam iki bölü üç kesrini vermiş. Burası neydi arkadaşlar? Tam kısmıydı. Burası neydi? Paydı. Burası da paydaydı. Peki biz tam sayılı bir kesri bileşik kesre nasıl çeviriyorduk? Paydayla tam kısmı çarpıyorduk. Ondan sonra da payı topluyorduk. Çıkan sayıyı kesrimizin üstüne yazıyorduk. Payda kısmına ise buradaki paydayı olduğu gibi geçiriyorduk. Hadi gelin yapalım. üç kere iki kaç arkadaşlar? altı. iki daha kaç? sekiz. Yazdık paya. Pay kısmında olduğu gibi yazdık. Bu kesir bizim yukarıda verilen tam sayılı kesrimizin bileşik kesir hali. Baktığımız zaman şıklara A seçeneğinde sekiz bölü üç, B seçeneğinde dört bölü üç, C seçeneğinde iki bölü üç, D seçeneğinde beş bölü üç, E seçeneğinde yedi bölü üçü görüyoruz. Ve biz ne yapmışız? Doğruyu bulmuşuz arkadaşlar. A seçeneğinde sekiz bölü üç kısmını gördük. Geldik yirmi dördüncü sorumuza. sıfır virgül dört artı sıfır virgül yedi işleminin sonucu kaçtır diyor arkadaşlar. Biz bu işlemi sıfır virgül dördün altına sıfır virgül yediyi yazarak da bulabiliriz. Bunları kesir haline çevirip toplayarak da bulabiliriz arkadaşlar. Altta şıklarda kesir hali verildiği için biz işlemimizi kesir haline çevirip yapalım isterseniz. sıfır virgül dördün kesirli hali dört virgül dört bölü ondur, özür diliyorum. sıfır virgül yedinin kesir hali ise yedi bölü ondur arkadaşlar. Ve bizden bunu toplamamızı istemiş. Biz kesirli sayılarda toplama yaparken ne yapıyorduk arkadaşlar? Üstleri topluyorduk. yedi ile dördü on bir. Paydayı aynen yazıyorduk. Onları toplamıyorduk. O yüzden on bir bölü on bulduk. Seçeneklere bakalım. bir, on bir bölü üç, dört bölü üç, on bir bölü on. Evet, bizim seçeneğimiz bir bölü iki kesirleri verilmiş. Demek ki doğru cevabımız on bir bölü on olan D seçeneği. Geçtik yirmi beşinci sorumuza. ikinin karesi artı üçün karesi bölü dördün karesi işleminin sonucu nedir diye soruluyor arkadaşlar. Yazalım hemen. ikinin karesi artı üçün karesi bölü dördün karesi. Arkadaşlar, üslü ifadeli sorularda üstteki ifade buradaki alttaki rakamın kaç defa kendiyle çarpılacağını gösterir. Yani ben ikinin karesini al, alıyorsam şunu yapıyorum. iki çarpı iki, yani ikiyi kendiyle bir defa daha çarpıyorum. üçün karesi demiş. üç ile üçü çarpıyorum. Kendisiyle bir defa daha çarpıyorum. dördün karesinde de dördü dört ile çarpıyorum. Şöyle olsaydı, ikinin üçüncü kuvveti olsaydı bu sefer de üç defa, yani iki çarpı iki çarpı iki iki şeklinde yazacaktım ve o şekilde sonucu bulacaktım. Benden bunu istemiş. Gelin açılımını yapalım birlikte. ikinin karesi iki çarpı iki nedir? dört. Artı üçün karesi üç çarpı üç nedir? dokuz. Böldük. dördün karesi neydi? dört çarpı dört yani on altı idi. İşlemimizi sonlandırdığımız zaman dokuz ile dördü topladığımız zaman on üç ve altında da payda kısmına yazdığımız ne vardı arkadaşlar? on altı vardı.
Bulduğumuz gibi on üç bölü on altıyı şıklarda arıyoruz. A seçeneği on üç bölü on altı, B seçeneği bir bölü üç, C seçeneği yedi bölü altı, D seçeneği üç bölü dört, E seçeneği bir bölü iki. Yani sorumuzun doğru cevabı A seçeneğinde değerli arkadaşlarım. Geçelim şimdi yirmi altıncı sorumuza. yirmi altıncı sorumuz karekök ifadeli bir soru. Kök dokuz artı kök dört bölü kök dört işleminin sonucu kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Hemen yapalım bakalım buraya. Kök dokuz artı kök dört artı kök artı dedim, çok özür diliyorum, bölü kök dört ifadesini verdi bize ve dedi ki bunun sonucu kaçtır? Köklü ifadeleri, kareköklü ifadeleri arkadaşlar kök dışına çıkarmayı biliyorsak zaten bu soruyu çok kolay bir şekilde yaparız. dokuz kök dışına üç olarak çıkar. Çünkü buradaki kök ifadesinin aslında karşılığı üçün karesidir. Buradaki kök dördün ifadesi ikinin karesidir. Buradakinin de arkadaşlar ikinin karesidir. Biz o yüzden buradaki ifadeleri ne yapıyoruz? Tek bir şuradaki ifadeleri dışarı çıkartarak belirtiyoruz. Kök dokuz kök üç dışına nasıl çıkıyormuş? üç. Artı kök dört dışarı nasıl çıkıyormuş? iki. Bölüyoruz, payda kısmına geçiyoruz. dört kök dışına nasıl çıkıyormuş? iki. Hemen baktık, yukarıyı topluyoruz. beş, aşağıya olduğu gibi yazıyoruz. Yani beş bölü iki şeklinde kök dışına ne yaptık? Çıkarttık. Yani sorumuzun doğru cevabı beş bölü ikiymiş. D seçeneğinde de arkadaşlar şıkkımızı ya da sonucumuzu görüyoruz. bir A, e, A seçeneği bir, B seçeneği üç, C seçeneği beş, D'de beş bölü iki, E seçeneğinde de üç bölü dört vardı. Zaten doğru şıkkımız D olarak kendini gösteriyor. Geçiyoruz yirmi yedinci soruya. üç x eksi on iki eşittir on sekiz olan bir denklem vermişler bize ve bize x'i soruyor. Diyor ki bu kaçtır? Arkadaşlar böyle bir denklemde mantık şudur. X'li sayıyı yalnız bırakırız. Nasıl yalnız bırakacağız? Elimizde bizim burada on iki sayımız var. Onu eşitliğin karşı tarafına geçireceğiz.
Ama geçirirken muhakkak ki burada eksi artı gibi ifadelere dikkat edeceğiz. Eksi ise karşı tarafa geçerken artı olarak, artı ise karşı tarafa eksi olarak geçer arkadaşlar. Düzenleyip yazalım. üç x eşittir geçiriyoruz. on sekizi yazdık. Bunu buraya nasıl geçiriyoruz? Artı on iki şeklinde geçiriyoruz. Sonra yeniden bir işlemimizi yapalım. üç x toplayalım. Ne yapıyor? otuz yapıyor. iki ile sekizi topladık on, on sıfır elde var. bir ile biri topladık iki, bir de elde üç. Sonra x'i ne yapacağız? X'in yanındaki sayıyı her ikisini de böleceğiz ki sadece x kavramını ne yapalım? Bulalım arkadaşlar. Böldük üçe, böldük üçe. Gitti mi bunlar? X'imiz kaldı burada. otuzu üçe böldüğümüz zaman sonucumuz on olarak bulundu. Demek ki x arkadaşlar onmuş. Hadi gelin bir sağlamasını yapalım. X'in yerine hemen onu koyalım. on. üç çarpı on ne? otuz. otuzdan on ikiyi çıkarttığımız zaman bulduk mu on sekizi? Bulduk. Demek ki biz işlemimizi doğru bir şekilde yapmışız. Bunu da sağlama yaparak gördük arkadaşlar. Şıklarda da ne yaptık arkadaşlar? C seçeneğinde onu görebiliyoruz sorumuzun doğru cevabı olarak. Geçelim yirmi sekizinci soruya. Bir mantık sorusu. O en çok sevdiğimiz yerden gelmiş bir tepsi börek varmış. Anne yapmış. Akşam yemeğine gelen misafirler için dört kişiye bir tepsi börek yapan annem sekiz kişiye kaç tepsi börek yapar diyor. dört kişiye, hadi bunlar kişi olsun, bir tepsi. Var mı bizde sekiz kişi? Bir grubumuz daha oluştu. Çünkü dört, sekiz, iki katıdır. Demek ki burada bir tepsi lazımsa bir tepsi daha lazım. Toplamda kaç tepsi oldu arkadaşlar? iki tepsi oldu. iki tepsi börek yapsa annemiz sekiz kişiyi ne yapacağız? Doyuracağız. Afiyetle yiyecekler. Doğru cevabımız A şıkkı, yani sekiz kişi için iki tepsi börek gerekiyor. Arkadaşlar yirmi dokuz ve otuzuncu sorumuz için bir grafik verilmiş. Grafiği ben buraya çizmeyeceğim. Hemen zaten siz kenarda göreceksiniz. Oradan birlikte yorumlayalım isterseniz. Hadi tahtamızı silelim. Son sorularımızı temiz bir şekilde yapalım.
yirmi dokuz ve otuzuncu soruları yukarıdaki tabloya göre cevaplandırınız diyor. yirmi dokuzda en çok sevilen çiçekle en az sevilen çiçeklerin toplamı sorulmuş. otuzda ise yukarıdaki tabloya göre hangisi yanlıştır diye bir soru sorulmuş. Tablolu sorular aslında çok kolaydır. Yeter ki oradaki e, tablonun mantığını anlayalım. Soru da burada, cevap da burada arkadaşlar. Bunları kesinlikle kaçırmayın. Sevilen çiçekler başlığı yazılmış. Karşı tarafa da hemen kişi sayısı yazılmış. Nergis, papatya, gül, lale ve zambak sıralanmış. Hemen karşı butonlarında ise kaç kişinin bunları sevdiği yazılmış. Hemen yorumluyoruz. Nergis beş kişi tarafından seviliyor. Papatya daha çok sekiz kişi tarafından seviliyor. Gül altı kişi tarafından seviliyor. Lale bir, zambak ise on kişi tarafından sevilen çiçekmiş. Hemen baktık yirmi dokuzuncu soruya. En çok sevilen çiçekle en az sevilen çiçeklerin toplamı kaçtır diyor. En çok sevilen çiçeğim ne arkadaşlar? Bakıyoruz. Nergis beş, papatya sekiz, gül altı, lale bir, zambak on. Demek ki en çok sevilen çiçeğim benim on ile zambak. En az sevilen ise hemen baktık yine nergis beş, papatya sekiz, gül altı, lale bir. Bir kişi tarafından seviliyormuş lale de. Bunların toplamını sormuştu bize. onlu biri topladığımız zaman on bir olarak bulduk arkadaşlar. Bu da B seçeneğimizde kendini gösteriyor. Hemen geçtik otuzuncu soruya. Yukarıdaki tabloya göre hangisi yanlıştır diyor. O zaman şık şık eliye eliye gideceğiz. A seçeneğine bakıyoruz. Papatya seven kişi sayısı gül seven kişi sayısından iki fazladır. Papatyayı bul sekiz kişi, gülü bul hemen altı kişi. Evet, papatya sekiz kişi tarafından, gül de altı kişi tarafından seviliyor. Fazla olarak da evet iki fazla. Doğru, o zaman bu seçeneğimiz. Hemen B seçeneğine bakıyoruz. Lale seven kişi sayısı, lale seven bir kişiydi. Nergis seven kişi sayısından azdır. Nergis beş, evet. Lale'yi daha az kişi seviyordu. Bu seçeneğimiz de doğru. C seçeneğine bakıyoruz. Orkide en çok sevilen çiçektir diyor. Arkadaşlar burada grafikte orkide yok. Orkide olmadığı için zaten bu şıkkın doğru olma ihtimali de maalesef yok arkadaşlar. Diğer seçenekleri bir değerlendirelim. En çok sevilen çiçek zambaktır diyor.
Bakıyoruz Nergis beş, papatya sekiz, gül altı, lale bir, zambak on. Evet, en çok sevilen çiçek zambak. E seçeneği ise papatya seven kişi sayısı nergis seven kişi sayısından üç fazladır diyor. Papatya sekiz, nergis beş. Evet, sekizden beşi çıkarttığımız zaman da üç sayısını buluyoruz. Arkadaşlar denememizin sonuna geldik. Sizinle çalışmak harikaydı. Hepinize sınavınızda sonsuz başarılar diliyorum. Sizi seviyoruz.